Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün sizlere bir asgari ücretli çalışanla bir mühendisin 2 saatlik çalışma saati ücretiyle neler alabileceğini, markette nasıl bir alışveriş yapabileceğini size onları göstereceğiz. Şimdi o yüzden markete geldik ve şimdi bu kıyaslamayı sizlerle birlikte yapmaya başlıyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi ilk önce asgari ücretli çalışan ben olduğum için küçük olan paradan başlayacağız. Bugün 2 saatlik ücretimizle ne kadar alışveriş yapabiliyoruz? Hem benim 2 saatlik çalışmam hem de Büşra'nın 2 saatlik çalışmasıyla neler alabildiğimize bakacağız şimdi. Burada da size şunu anlatmaya çalışacağız. Aslında fiyat maaşlar arasında nasıl bir adalet var? Adil mi değil mi? Buna karar vereceğiz. Şimdi ilk önce ben başlıyorum. Ucuz olan ben olduğum için. Evet, şimdi ilk önce bir eve domates almakla başlayalım. Domatesler burada çok iyi olmuyor bu dönemde ama mecbur alacağız. Bir paket 39 kron.
Elmayı şimdi almayı.
Onun dışında Büşra elma istiyordu. Elma alalım. Bu arada benim saatlik, yani asgari ücretli bir çalışanın saatlik ücreti 200 kron. Yeşil mi istersin, kırmızı mı? Ve ben de şimdi 200 kronla, yani 2 saatlik alışveriş yapacağız. 2 saatlik çalışma saatine göre bir alışveriş yapacağız. Toplamda benden 400, 4 tane yeterli mi? Benden 400, Büşra'dan da 600 kron. Tam yapmıyor aslında, daha fazla yapıyor ama onu biraz aşağı yuvarladık ki şey olsun, yakın olsun diye. Buradan başka üzüm istiyor musun Büşra? Üzüm? Bundan mı? Bu bir paket 28 kronmuş. 40-60 oldu. Elma da 40 kronmuş. Burası 40 var mıdır bilmiyorum ama. Burası ne oldu? 38, 30, 40, 70 oldu. 40 da elma 110 kron oldu bile. Şimdi bir de patates. Sarımsak alacak mıyız Büşra? Sarımsak almayacağız. Patates. Bir tane soğan aldım. 20 kron da bu. 130 kron oldum bile. Patates alalım bile. Patatesin kilosu da 46 ama burada tartabileceğimiz hiçbir şey yok ya. Şimdi ben buradan alıyorum ama kasaya gidince <laughs>
Evet, kilosunu hesaplayan. Ya 500 lira.
gelir ya, birazcık alır sesi. O kadar şey yapmaz. Burası 1 kilo var. Ne demiştik? 130 kron olmuştu. Burası da 1 kilo. 46 kron da buradan. 176 kron oldu bile. Şu an bir saatin bitmek üzere. <laughs> Şu orada da farklı domatesler varmış ama.
Nerede?
Şurada.
Aynı domates.
Salatalık almayacağız herhalde. Kıvırcık.
Salatalıkların bu kıvırcıklar şu tarafta. Bu tarafa geç.
Şimdi kıvırcıklar.
Burada pahalı oldu ama.
Yeşillikler burada birazcık pahalı aslında. Normalde biz bunları Türk marketten alıyoruz. Biraz daha uygun oluyor. Onun fiyatı da salat crispy 32'ymiş.
Bir tane alsana ondan.
64'te bu. Bir mi?
Bozuluyor.
Okey. 32'de bu tuttu. Kaç demiştik ya? 170 demiştim galiba. 200 kron oldum bile. Bir saatim bitti şu an. Çilek 250 gramı 35 kron.
Al.
Asgari ücretle zor. Aa, havuç almadık. Ha, bunlardan
Bana alabilirsin.
hangisini?
Rukola.
Ne bu? Roka mı? Roka aldım. 30 kron. 230 kron oldu.
Küçük bir grup
Evet, küçük. Kaç gramı yazıyor mu orada? 175 grammış. 30 gram. Havuç alacaktık, onu unuttum. 750 gram havuç aldım. O da 30 kron. 260 oldu.
Şu an peynirler var.
Yavaş yavaş eriyoruz. Peynirlerden, evde bitenlerden ne bitmişti? Sürmelik peynir bitmişti.
Kaşar peynir.
Ondan daha var. 20 krona böyle değişik otlu motlu bir şey. Bir de füme alacaktım ama şeyi göremedim sadece. Füme.
Kaşar peynir.
Kaşar alayım mı?
Yoksa
Dur bir dakika. Hesabım 230'du.
250.
250 oldu. 260 mı oldu? Dur dur videoyu.
Geri al. Geri al.
Şimdi 20 kronluk da bunu aldık. 280 oldu. Krem peyniri de aldık. Füme şimdi fümeyi göremedim.
Füme burada değil, ileride. O ileride. Burası sadece peynir.
Tamam. Başka bir şey alacak mıyız buradan? Kaşar var diye hatırlıyorum.
Biz asgari ücret. Başka bir şey.
Evet ya, asgari ücretle daha fazlasını almaya gerek yok ya. Başka ne alacağız Büşra? Aa, yumurta. Balık da mı burada? O zaman şimdi bir de tavuk bakalım. Ha, somon da alabiliriz aslında. Evet, geldik somona. Somon, laksefilet.
Kaç paraymış?
400 gramı 119 kron. 400 mü? 500, yarım kilosu. 119. 180, 280 olmuştum.
400 oldu.
Hadi ya, bitti mi?
Sen şu an 400.
Evet, benim alışveriş bitti arkadaşlar. Evet, şu an asgari ücretli birinin alışverişi bitti. Şimdi bilgisayar mühendisinin, yani bir mühendis, ortalama mühendis maaşıyla üstüne devam edeceğiz. Sonra size farkları göstereceğim. 2 saatlik asgari ücretle <laughs> çalışmadan sonra bir şey oradan diyor ki çok da bir şey alamadı diye de. İşte üzüm aldık, domates aldık, roka, yarım kilo somon aldık. İşte yeşil elma, kıvırcık, havuç, bir sürmelik peynir, bir kilo patates, yarım kilo da soğan alabildik asgari ücretle. Şimdi bilgisayar mühendisi maaşıyla 2 saatlik çalışmayla neler alacak? Bunun üzerine ne kadar ne alacak? Ona koyacağız. Zaten ona da 200 kron kaldı. 200 kronluk bir şeyler de alıp iki maaşında toplam alışverişini bitirmiş olacağız. Şimdi Büşra'ya geçiyoruz.
Evet, şimdi 200 kronluk alışverişle tamamlayacağız üstünü. Yumurta alacağım. Yumurta zaten 52 kron.
Evet,
Şöyle bir yumurtayla başlıyorum. 52 kron. Geriye kaç paramız kaldı?
şu an 450 oldu.
148 kronumuz kaldı. Şimdi bir de ekmek alacağım. Hangi ekmeği alayım? Burada bu arada çok fazla çeşit ekmek var.
Ben asgari ücret olduğum için beyaz ekmek alırdım ama seçenek
Ya mesela beyaz ekmek 13 kron. Ucuz. Ama mesela benim sevdiğim ekmek 45 kron.
<laughs>
<laughs> O yüzden burada seçenek bol.
Tamam, al 45'liği al bari. Senin maaş.
45 diye alırsam geriye ama 100 kronumuz kalacak.
Tamam, zaten süt alacağız.
Evet.
Başka bir şey kalıyor mu?
Şöyle bu ekmeği alalım. Bunu dilimletelim.
Tamam.
Aslında şu ekmek de güzel ya. Direkt dilimli onu mu alsam?
Onu al.
Bu biraz sertleşmiş çünkü burada dura dura.
Onu al onu. 44 lira hatta.
Ha dur, şurada da bir 50 kronluk var. <laughs> Ya yavaş yavaş büyük ekmeklere doğru gidiyorum.
Bilgisayar maaşı biraz asgari ücret.
Tamam, ben bunu alıyorum. Bu 25 kronmuş. 25 kronluk ekmek aldım. Kaçtı?
Nice. O zaman
148'de sen 25 düş. 123 kronumuz kaldı. Şimdi bu ekmeği ben bir keseceğim.
şimdi sen 400 lira ne aldın mesela?
Şu an benim 120.
Bir yumurta aldın 50,
Evet, bir de 25 bunu aldım.
75, 125 kaldı.
Evet ama 2 152 idi. Neyse, yuvarla.
Ne? 2 kilo yani 2 kilonu geç ya. O kadar da şey değil.
Tamam, şimdi kaldık.
Ne alacağız?
Şimdi ekmeğimizi aldık.
Süt.
Bu arada şunlar da çok güzel ya. Acaba öyle mi alsaydık bilemedim yani, pişirmelik.
Evet, benim daha çok sevdiğim ekmekler bunlar zaten. Direkt fırında 10 dakika pişiriyorsun.
Böyle 8-10 dakika pişiriyorsunuz. Bunlar mesela 8'li 35 kron.
Taze taze oluyor. Onların farklı, onun böyle farklı çeşitli olanları da var.
Neyse, aldık, dilimledik artık. Şöyle yoğurtlara geldik. Meyveli yoğurtlar var. Yoğurt alacağım. Türkisk yoğurt yok gördüğünüz gibi burada. O yüzden mecbur Gresk yoğurt alacağız. Onu da pek sevmiyorum. Şunu alacağım yani 70 ama onu alacağım. 70 olmasına rağmen ekolojik.
Neymiş?
Köy protein oldu. İçinde yüksek protein varmış. Süt alalım bir de.
İyi.
Kaç paramız kaldı bu arada? Buna 70 verdik.
Zaten şu an 30 kaldı.
Hayır, buna 70 verdik. 120'miz, 125'imiz vardı.
125 vardı. Burada.
125, buna 70 verdik. 125, 70, 55 kronumuz kaldı.
Şuradan bir ben alırım ya. Sen uğraşma.
55 kronumuz kaldı. Tamam, 28 buna de.
Bunu 30 sayalım. Şeydeki 2 kron yuvarlamıştık.
Tamam. 20 kronumuz falan kaldı.
20 kron kaldı.
Zaten alacaklarımız da bunlar da herhalde.
20 kron bir tane.
20 kronu da şuradan sana bir tane iskafe alayım.
Yo yo yo, gel çikolata alalım.
<laughs> 20 kronumuz kaldı.
Deneyelim.
Bu arada şu julebrusleri gösterebilirsin bence.
20 kron.
Çok güzeller. Bu arada sen konuşuyorsun ama mikrofon bende.
Alır ya, şu an kimse yok ya.
Şimdi bunlar Norveç'te böyle yılbaşı, evet, Noel sodası aynen, julebrus, Noel sodası.
Noel sodası değil mi?
Farklı farklı tatlı bir sürü var. Ben bir iki tanesini içlerinde denedim. Hiçbirini beğenmedim. O yüzden <laughs> burayı böyle hızlıca geçiyoruz.
Ama güzelmiş. Güzelmiş değil de çeşidi varmış yani.
Evet, son olarak reçel almaya karar verdik. Çikolata mı reçel mi? Emir reçel azalmış dedi.
Çikolatadan vazgeçtim.
Şöyle gördüğünüz gibi bir çilek reçeli çok lezzetli bu arada. Norveç'e gelirseniz mutlaka tadın.
Evet, bu marka özellikle Nora. En sevdiğimiz marka.
Çok güzel. 25. Bitti artık. Hatta biraz bir 5 kron geçmiş olabiliriz artık, helal edin.
25. O kadar da helal edilsin.
<laughs> Bitti.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi 2 saatlik bir bilgisayar mühendisi maaşıyla bu arabayı komple neredeyse doldu. Yani yok, komplesi abartı.
Yok ya. Tabanı doldu. <laughs>
Yani tabanı doldu, evet. Yani ne eder burası bize? 2 gün şu balık bir günlük yemek. Ertesi gün patates haşlasak. <laughs>
Ya evet, bu çok bir şey değil yani. Bu günlük alışveriş gibi oldu neredeyse ama o kadar yani.
Evet ama 2 saatlik bir çalışmaydı ki bunun zaten %60'ını asgari ücretli bir çalışan alabildi.
Evet.
Geri kalanını da bilgisayar mühendisi bir çalışan aldı.
Asgari ücretle ne yemedi? Yoğurt yemedi, süt içmedi, yumurta yemedi. Reçel <laughs> yemedi. Geri kalan her şeyi yedi.
Ama asgari ücretli olarak ben üzüm yemezdim. Yani roka da yemiyorum.
Evet.
Onun yerine gider bir yoğurt süt alırdım.
Evet.
Onu sağlayabilirdim.
Ya evet, bakın mesela saçmalık ne biliyor musunuz? Şu sütle şu küçücük roka aynı. Çünkü ama o da neden?
Evet.
Norveç'te yeşillikler pahalı.
Evet. İklim dolayısıyla bunlar ya yetişemiyor ya da serada yetişiyor.
Hepsi ithal olduğu için.
O yüzden de onlar da pahalı oluyor.
Hı hı. Ya o yüzden biz mesela normalde kendi alışverişimizde yeşillikleri daha yerel marketlerden alıyoruz yani.
Hep Türk marketten. Türk marketlerden alıyoruz daha çok.
Evet.
Yani çoğu şeyi. Ama balıktır, işte reçeldir, yumurtadır.
Hı hı. Ya balık uygun fiyatlı mesela. Yani iki kişiyi doyuracak bir porsiyon balığın 120 kron olması bence çok güzel.
Bence de güzel. Neyse gidelim kasaya.
Bu arada kahvemiz yoktu ama olsun, kahve de içmeyi versin <laughs> asgari ücret yine.
Bir iki saat çalışalım. <laughs> 2 saat çalışalım ondan sonra gidelim.
Biraz daha çalışalım, öyle kahve içeriz.
Neyse şimdi gidelim kasaya. Evet, şimdi kasadan çıktık. Ufak bir hata yapmışız. O da nerede? Şuradaki Laksa filet dediği somonu biz yanlış somon almışız. 172 almışız. O yüzden fiyat 659 oldu. Onun dışında aslında 5 kron gibi bir sapmayla alışverişi tamamlamışız. Ondan sonra ekstra olarak eve lazım olduğu için tereyağı, sıvı yağ ve füme aldık. Onu unutmuşuz. Bir de malum kış cam suyu aldık. Eksi 40'a 30'a dayanan bir de kahve aldık. İşte onlarla beraber toplam burası tamamı şurası 100 tuttu. Yağlar ve füme.
200 de burası tuttu. 300 toplam 900'de bu sefer araba doldu diyebiliriz. Yani tabii cam sularını, yoğurtunu saymazsak. Görmüş olduğunuz gibi burada asgari ücretle kazansan, bilgisayar mühendisi gibi yüksek bir maaş da alıyor olsan maaşlar arasında çok yüksek büyük farklar yok. Türkiye'de olduğu gibi. Türkiye'de Büşra'nın maaşı bu tecrübede herhalde 150.000 TL civarında veya daha yukarıda, artık bilmiyoruz da onları. Ama asgari ücretin daha yeni 30.000 TL olsun diye bugün teklif verildiğini görmüştüm. Yani o yüzden buradaki maaşın ne kadar birbirine aslında nasıl derler adil bir şekilde yakın olduğunu siz de görebiliyorsunuz.
Sosyalist.
Ya işte biraz sosyalist kafaların etkisi burada gözüküyor. Yani çok büyük bir maaş farkı, gelir adaletsizliği buralarda gözükmüyor. Yani gayet de asgari ücretle çalışan da neredeyse bir mühendis kadar bir şeyler alabiliyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmazsanız bizlere de çok sevinirsiniz. Bu tarz farklı videolarla tekrardan sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.
Erken sağ.
<laughs>